Ultim hazır.
Aman koyayım.
Sen niye böyle bir insansın?
Son sayı.
Az kaldı.
Böyle A değilse kendime karım alacağım ya.
Çeksene moruk sonra satan.
Abi ben niye çekeyim? Bu kadar da değil abi. Bu hani ölmedim şey yapmadım ya. Çekmiyorum ya. Allah Allah.
Ben alırım sana. Efe altı falan işte.
Ya alma abi al.
Ya abi gerek yok.
Çek kankam çek.
Bu kadar da gerek yok ya.
Ya bab de.
Aptal mıdır nedir bu? Bu kadar da değil amına koyayım ya. Ölmedik bir şey yapmadık.
Türk olup bir tane toksik olmayan adam bulamadım.
B B. Anın amı beyler. Mide bakan yani.
Gel gel gel. Gel orospu çocuğu gel.
Lan! Oğlum.
Abi.